Çalışıyor anlamıyorum.
Evet, şu anda tekrar yayındayız sanırım. Bakalım.
Bilgehan bu aramayı kaydedebilen veya yayınlayabilen bir cihaz kullanıyormuş. Şu an kayıttaymışsın, üstte yazıyor Zeki.
Tamam, Atakan'daki gibi yapalım ya.
Çok ayıp bir şey yapmışız abi demek ki. Hemen YouTube
Bu arada Zeki saçlar böyle güzel olmuş ha.
olmuş mu?
Bence evet, bence eski halinden gördüm.
Komple kazıtıyorum normalde de.
Ben beğendim. Güzel.
Teşekkür ederiz.
Burhan,
Efendim.
senin Rage'i şöyle kullanıyorsun. Rage'e girmek için bir savaşa girmen gerekiyor önce. Hani birinden atak yiyeceksin veya birinden damage yiyeceksin. Ya da birine atak yapacaksın. Yani en az bir tane atak yemen veya yapman gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim ben Burhan.
Savaşın başlamış olması gerek.
Şöyle bir şey söyleyeyim Burhan.
Hayır bak.
Lambalardasın, trafiktesin. Tamam, bir hareket çekti. Tamam işte bu kadar. Ondan sonrası aynı.
Tamam işte yani Rage'e girmen için <laughs> öncelikle evet bir ofensif bir şey yemen lazım.
Bir sebep lazım.
<laughs> O zaman PPD save atıyorsun bir tane. Save'i tutturursan eğer Rage'e giriyorsun. Bir full round hani zaman geçmesi gerekiyor yalnız Rage'e girmen için. 6 saniye bir gazlanıyorum böyle diye. <laughs> Ondan sonra Rage'e giriyorsun.
Ara gazı veriyorsun.
Aynen. Rage'den çıkmak için de yine aynı şekilde PPD atıyorsun.
Peki.
PP'den tutarsa Rage'den çıktığında istediğin zaman çıkabiliyorsun Rage'den. PP'den tutarsa eksi Strength Constitution falan almıyorsun. Direkt normal hani exhaust oluyorsun sadece hafiften. Yorgun kalıyorsun yani. Öbür türlü PP'den tutmazsa o zaman exhaust oluyorsun.
Tamam.
Yorgunlaşıyorsun aşırı ve dinlenmen gerekiyor. Her şeyini eksi alıyorsun o arada combat yaparsan.
Tamam. Peki şunu soracağım. Combat başladı. Ben rage'e gireceğim. Bir round gaz veriyorum kendime. Bu arada
Evet.
atak olayı nasıl oluyor? Ben
İşte sen birine atak yapacaksın gaz verirken kendine veyahut da biri sana atak yapacak.
tamam.
O şekilde yani bunda
Ha, aynı anda combat'a devam ediyorum yani.
ediyorsun evet. Save'in tutmazsa rage'e giremedin ilk round, öteki round yine atağa devam edip veya atak alıp tekrar tekrar bir PPD atıp tekrar rage'e girmeyi deneyebiliyorsun.
Tamam.
Girene kadar yani rage'e girene kadar dövüşmeye devam.
Tamam. Tamam. Aa, oldu. Ben şey anladım. Öyle hani bir gaz veriyorsun, ben duruyorum, rakip de çalışıyor diye düşündüm bir an.
Hayır hayır, sen de dalabilirsin.
Tamam.
Sen birine dal, o biri sana dalmasa da sen rage'e girebilirsin sen daldığın için.
Ya. Oldu, arkada seni tokatlayalım. <laughs> Acı yok şampiyon, acı yok şampiyon. <laughs>
Sen tokatlama aga.
Çekici sonra
Hele de arkadan.
Tamam. Şimdi
Arkadan seni tokatlayacağım diyen adam Thief oynuyor.
<laughs> Ne yapacağım?
bak
Bu arada bu yayında mı bağlantıda mı bir gariplik var.
Geliyorum ben.
şimdi
Buradaki ne?
Bir, siz de bir kontrol etsenize yayını.
Ben düştüm.
Yayındayız şu an.
Ben bir düştüm geldim.
Tamam.
Evet, şimdi geldin yayında.
Oğuz düşük.
Tayfun Invisibility yapmış.
Değilim ben ya.
Ha <laughs> donuk gibi böyle duruyorsun.
Ne bileyim, arkadaki şeylere bakıyordum ben de ya.
Dondu zannettim.
Oturamadım bilgisayara sabahtan beri.
Burhan şeyden gruptan yolladım senin çarını. Resmini yolladım. Direkt al oradan o resmi aç bilgisayarda, oradan bakarak oynarsın. Zeki, Burhan'ın çarını da aynen böyle ekle artık görüntüye. Yapacak bir şey yok.
Abi bana karakterleri yollamadınız ki resimleri.
Ben yolladım.
Karışık yolladınız.
Nereden yollayayım?
Hangisinin ne oldu? Yani o eklediğiniz hepsi resim mi abi? Karakter resmi.
O Roll20'de var ya benim. Benim bir şey yapmama gerek var mı başka?
Dur ben benimkini bir daha bulup atıyorum abi.
Hayır yani karakter sheet yollamadın abi bu şeye. Gruba hiç.
Nereden yollayayım ya? Nereden yollayacağım?
Yollasanız oğlum karakter şitlerinizi ya.
Abi karakter sheet.
Shit. <laughs>
O sheet de nereden yollayacağım?
Şeyden
Hı.
neydi o? Skype'tan yollayın.
Neyse resimlere şimdilik es geçelim olmalı.
Tamam peki. Es geçelim hocam.
Yani yok ne karakter sayfaları var ne şeyler var çünkü bende resimler var.
Yani tabii. Aynen abi. Olmadıktan sonra olmuyor yani, ne yapacağım? Tamam. Olacak o kadar. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ben hemen yollayayım ya.
Bakıyorum bakıyorum ben de bulabilirsem tekrar.
Evet şimdi abi Kaan bir özetlesin isterseniz öncelikle.
Bak ben yolladım. Fonseca. Von Louis.
Bu bizim ikinci one shot oyunumuz, ikinci partimiz.
Önceki partimizin başına ne gelmişti? En son bir Beholder'la savaşmıştık. Ondan sonra Beholder'la savaştıktan sonra bir yaratıkla daha savaşmak durumunda kalmıştık. Bugün başımıza neler gelecek? Bakalım. İzleyip göreceğiz. Kaan oralarda mı hala? Düşmüş gibi duruyor Kaan ama. Evet. Tamam. O zaman
Ha, bana karakteri göndermişti o da.
bakayım.
Ben şimdi
Dur, yanlışlıkla ikinci Burhan'ı arıyorum.
telefondan Skype'tan mı göndermiş?
Hayır, WhatsApp'tan.
WhatsApp'tan.
Yani birisinden bayağı bir gürültü geliyor ama.
Börte sen şey yap istersen, kameranı çevir yine.
Telefonda kontrol yapıyor.
Çevireceğim senin karaktere bakıyorum.
Bir şeylere bakıyor.
Tamam. Okey, pardon. Vay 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 vay. Kimleri görüyorum ya şurada. <laughs>
Hı
Hep beraber. Şeye bak, takıma bak.
Tamam.
hı.
Böyle görüyor musun? Böyle sonra şöyle kalkıyorsun.
Dream Team toplandı. <laughs>
Şimdi kaçtık, tamam mı? Hayır, tam ortaya gelecek zaten. Azıcık açtıkta yaptım mı tam ortaya gelecek. Yazı.